Kısa bir aranın ardından reel piyasalar işte gündemle devam ediyor efendim. Harika iş yeri olmak. Kulağa çok güzel geliyor. Ee, ama bunun tanımının olması lazım. E, çünkü e, şöyle bir uyarı var. Organizasyonların aslında, yani işletmelerden bahsediyoruz. Sürdürülebilirlik, e, sürdürülebilirle, e, sürdürülebilir gelecekle ilgili kaygıları var biliyorsunuz. Bu işin iklim tarafı var. Hem de e, kelimenin tam anlamıyla baktığınızda yarına taşınabilmekle ilgili e, anlamı var. Her iki açıdan da baktığınızda harika iş yeri olmalarına bağlı olduğu ifade ediliyor. Bunu biraz konuşmak lazım. Meseleyi e, detaylı biçimde ele almak için Great Place to, e, to Work Türkiye Kurucusu ve Genel Müdürü Eyüp Toprak hattımızda. Sayın Toprak, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Bulduk. Merhabalar.
Merhaba, merhabalar üstadım.
Yayınlar dilerim.
Çok çok teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz umarım. Üstad, hemen son soracağımı baştan bir sorayım. Çünkü e, birçok e, doğru çıtayı koyduktan sonra doğru şeyleri konuşabileceğiz. Şimdi harika iş yeri kulağa çok hoş geliyor. Ama tanımını yaparım, yapalım isterim. Ne demektir harika iş yeri?
Memnuniyetle. Peki harika iş yerleri ilk önce yüksek güven temele dayalı iş kültürü. Ne demek? Çalışanlar yöneticilere güvendiği ortamdır. Çalıştıkları işten, şirketten gurur duydukları zaman ve aynı zaman çalıştığı takım arkadaşları keyif ortamda bir çalışma e, ort-, e, olasılığı buldukları zaman.
Hı hı.
Kısa bir tanımı var. Hem gü-, güven, yani yönetime güven, işinden gurur duymak ve aynı zamanda beraber çalıştığı arkadaşlar da işten keyif almak.
Hı hı. Yani aslında ideal e, ortam diyebiliriz. Şimdi siz yaptığınız açıklamada Üstad e, diyorsunuz ki işte hepimizin aslında yakından takip ettiği dünyadaki büyük istifa dalgası var. Türkiye'ye de yansıdı bu. E, diyorsunuz ki bunun bir sertifikası da olduğundan bahsediliyor. Şimdi e, belki o sertifika üzerinden bunun kriterleri nedir, nasıldır ve nasıl sağlanabilir noktasını açmak lazım. Birçok işletme açısından da ufuk açıcı olacağı kanaatindeyim. Ne yaparsak aslında sertifikalanabiliyoruz böyle bir durumda?
Peki Great Place to Work Enstitüsü'nde bu sertifikasyon sürecince çok dikkat alacağımız konular var. Bir çalışan deneyimi analizi yapıyoruz. Burada güvenilirlik, saygı, hakkaniyet, gurur ve takım ruhunu yapıyoruz. Yani üç boyutta çalışan yönetici ilişkisini birinci seviyede analiz ediyoruz. Çalışanla iş ve iş bağlantısını analiz ediyoruz. Gurur boyutunda. Tabii ki takım ruhu da arkadaşlık konusunda da kendi aralarındaki takım arkadaşlarının arasındaki ilişkiyi. Ama asıl çok önemli konuya değindiniz. Pandemi hayatımızı, insanların kişisel ve mesleki önceliklerini yeniden gözde geçirmesine zorladı.
Hı hı.
Uzaktan çalışma artık yani bulunduğumuz şehir ve coğrafyadan bağımsız. Sadece Türkiye'de dediğiniz bir örnek olarak Amerika'ya da Kanada'ya da her ülkeye hizmet verebiliyoruz. Ama burada da büyük bir istifa hareketi potansiyellerin kendilerini keşif zamanında bulundu. Biliyorsunuz pandemi zamanında evdeydik ve daha fazla düşünme olasılığımız oldu. Aileyleydik, arkadaşladık. Bu da farklı bir anlam iş yerlerinde, iş yerinde anlamayla birleşti. Ve farklı anlam iş yerinde ve iş yaşam dengesini tetikleyecek unsurlar tabii ki daha büyük bir talep olmaya başladı. Ve aynı zamanda şirketler anlam ve toplumsal sorumluluklar gibi rollerini yerine getiremiyorsa çalışanlar o organizasyonda kendilerini görmedi. Ama kritik konularda çalışanları en kısa zamanda, siz de biliyorsunuz stres oranımız çok yükseldi. Tükenmişlik sendromları gördük. Ve aynı zaman organizasyonlarda geleceğe nasıl yanıt vereceği şekildeki cevaplar değiştiği için bazı organizasyonlar kayıp olacak, bazı organizasyonlar yeniden doğacak. Ama en kritik konu ayakta kalmak konusunu şirketler farklı yapıyorlar. E, yöneticiler de beklentilerini, hedeflerini artık farklı iletişimle dizayn ederek, iletişimli kurgulayarak yapılması lazım. Önemli konu tik noktaya bence beş noktada bağlayabiliriz.
Hı hı.
Mevcut koşullarda güven ve insan temelli kurum kültürünü oluşturmaya işveren yansıtabilmesi lazım çalışanlara. Motive olması için çalışması çok önemli. Çalışanların motivasyonuna dokunmaları lazımlar. Aynı zamanda biz ne fark ettik bu iki yılın içinde? Hata oranları arttı. Takip edilmiyor iş süreçler.
Doğru.
Burada bu güven kültürü bunu engelliyor ve iş kalitesinin azalmaması için de çok önemlidir. Doğrudan kurum kültürünü bilirsiniz. Sadece insan kaynaklarının görevi değil, işi değil. İnsan kaynakları destekleyebilir. Asıl yönetim ve yöneticinin tutumları, yöneticilerin davranışları bunu kritik yapıyor. Ve burada tabii ki en kritik noktada baktığınız zaman ne gerekiyor? Tutarlı ve dürüstlük ve birliktelik göstermesi gerekir yönetim.
Hı hı.
Tüm üyeleri açık ve şeffaf. İki yönlü iletişim desteklenmesi lazım. Liyakate önem verilmesi gerekir. Yanı sıra kaynak ve malzemelerin dağıtımı adil olması lazım. Hakkaniyetli davranılarak, davranılarak imkanların bütün çalışanlara gerekli seviyede garantilemesi lazım. Sizin için profesyonel ve gelişim, kişisel gelişim ile desteklenmesi lazım. İşe alım terfi sistemleri burada dikkate alınmaması gerekir. Ne demek istiyorum? Siz organizasyonumuzda beş sene sonra, üç sene sonra bazı haklara sahip olurken artık bu gündemimizde çalışanınız birinci günden itibaren tüm haklara sahip olması gibi süreçler başlatılması gerekiyor. Herkes iş dışındaki hayatıyla beraber olarak Önemsediğini hissetmek istiyor artık. Yani sadece iş toplantı için Teams toplantısı veya Zoom toplantısı yapılmaması gerekir. Hı hı. İnsani dokunuşlar da, yani kültürel toplantılar bunlara diyorum. İnsana dokunan toplantılar da çok önemli. Umarım da olsa bu tehdidi ben böyle e, sizlere aktarmak istiyorum. E, Dünya Ekonomik Forum'da bu konu da ele alındı. Büyük istifa hareketi. Ben de büyük bir keşif hareketi daha doğrudur. Keşif potansiyellerde nasıl karşılık verelim? İkiye göre, yani anlatıma göre dünya çapında elli ikide, elli iki ülkede araştırmalar yaptık. Hem Great Place to Work hem PricewaterhouseCoopers. yüzde yirmi çalışanlarımız işlerini istifa edecek. Ki potansiyeline göre her yerde işi var. Biz bunu karşılamak için harika işveri olması olasılık. Çalışanları bağlamak, liyakatı sağlamak ama bu süreçte kendiliğinden gelmiyor. Güvene dayalı kurum kültürü inşa edilmesi gerekir.
Sayın Toprak, orada bir şey var. E, iki noktayı açmanızı rica edeceğim. Bunlardan birincisi şu büyük istifa meselesini biraz konuşalım. Çünkü şöyle bir algı var. Ee, yanlış bir algı bence. Bu işin para kaynaklı olduğu veya sosyal haklar kaynaklı olduğu söyleniyor. Zaten artık bence sosyal haklar ve insani e, ücretlendirme artık tartışmaya açık bir konu değil. E, <laughs> o yüzden e, şirketlerin konsantrasyonu sanki parayla tutabilirim gibi bir konsantrasyonu var. Büyük hata burada. Bunu biraz e, değerlendirmenizi rica edeceğim. İkincisi motivasyon dediniz ve e, karşılıklı görüş alışverişi dediniz ya. Orada da şöyle bir tespitim var. Siz analiz ederseniz sevinirim. Genellikle e, firmalarda gördüğüm, benim gibi düşünüp düşünürsen motive olacaksın. Şimdi <laughs> e, biz beyin fırtınasından bahsediyoruz, farklı görüşlerden bahsediyoruz ama burayı hala kıramadı yöneticiler. Şimdi bu ikisini biraz değerlendirmenizi rica edeceğim.
Çok önemli konulara dokundunuz.
Hı hı.
Öncelikle Great Place to Work araştırmasında da bizim yüz binlerce çalışanlara her yıl dokunabiliyoruz. Maaş konusu tabii ki bizim konjonktürden çok dikkate alınacak noktaları vardır. Ama sadece maaşla liyakat ve bağlılığı artık çalışanlarda sağlanamıyor. Bunu çok net analizlerimizde ortaya çıktı. Çünkü maaş ve sosyal yan haklar konumu yine önceliklenme sırasında altıncı pozisyona geçti. Daha da fazlasında yetmişin üzerinde ülkenin analizlerine baktığımız zaman önemli konu nedir? Çalışanı insan olarak bu zorluk, zor durumda yanında olduğunuz şekilde şirketler gösterirse çok fark yaratıyor. Ve aynı zaman dediğim gibi Yöneticiler de pandemi krizinde ne yapacağını bilmiyordu. Daha e, araştırmalar, e, danışmanlık süreçleri bu konuda çok zayıf. Onun için yöneticiler de kendilerini yeniden yenilemesi lazım. Yeniden yolları araştırmaları lazım.
Hı hı.
Yani yönettiğimiz gibi yönetir isek çalışanlarımızı şirkete bağlamakta çok zorlanırız. Bizim şu an dediğimiz remote, uzaktan çalışma ve hibrit kültüründe bazı günler ofiste, bazı günler evde, böyle bir kültürde şirketler, organizasyonlar nasıl ayakta kalır? Nasıl hedeflerine koşabilirler? Bu konuda farklı bir bakış açısına sahip olunmasa, dediğiniz gibi parayla çözülecek işler maalesef değil. Siz parayla belki bir iki insanı çekebilirsiniz ama yüzlerce binlerce insanı çekemezsiniz.
Hı hı.
Asıl kritik konu, paranın yanında burada en önemli konusu nedir? İnsanlarımıza bir anlam vermeniz lazım. Ama bizim işimiz toplumumuza katkısı bu, doğaya katkısı bu. Anlam sürecinde ve aynı zamanda da insanlar artık hobileri daha önemli oldu. Aileyle zaman geçirmek, arkadaşlarla zaman geçirmek daha önemli oldu. Buradaki konular çok doğru tespit ettiniz. Parayla sürece başlarsak bu sadece bir anı kurtarabilir ama sürdürebilir bir şirket politikası mümkün olmaz.
Hı hı.
İkinci sorunuza geliyorsak buna çeşitlilik diyoruz. Yani çeşitlilik sadece e, farklı ülkelerden insanlar bizde çalıştı değil. Farklı düşünceleri ortada eritmek yöneticinin görevidir. Yani bunu dinlemek, dinlemek, çeşitli pozisyonları dinlemek ama açık şekilde de bunu neden yapamadığını, neden takip edemediklerini de anlatabilmeleri lazımlar. Yani biz her şeyi biliyoruz politikasında çıkmamız lazım. Ya da bizim gözlüğümüzde baktığınız zaman dünya bu şekilde sadece denildiği zaman çalışanlar kendisini şirketle eşleştirmiyorlar. Şirkette kendilerini görmüyorlar. Katkı sağlamamaya başlıyorlar. Ki her seferinde yaklaşımınız, fikriniz, nedenleri anlatılmadan veya sizi de en azından kalbiyle dinlediğini ve size zaman ayırdığını göstermeden yönetici tavırlarıyla çalışanlar da şirkette bağlı kalmakta bırakıyorlar. Başka iş yerleri
Hı hı.
arıyorlar diyor. Ben bir potansiyelim, yeteneklerim var. Program yazabiliyorum, mühendisim, ya da farklı bir imkanlarım var. Grafik tasarımcısıyım. Ben bunu her tarafta yapabiliyorum. Asıl kritik konular dediğim gibi yüksek güven kültürü inşa edebilirsek sadece bu Türkiye için değil, tüm dünyada organizasyonlar için kritik.
Bütün dünya.
Biz bu süreci aşabiliriz. Ama asıl kritik konu insanlara çalışan gözüyle değil, insan gözüyle bu dönemde bakmak daha da anlamlı oldu. Harika iş yerleri inşa etmek daha da anlamlı oldu.
Hı hı.
Eskiden derseniz markamız büyük, bizim sosyal yanaklarımız iyi, tüm çalışanlar bize koşar diye algısı kırıldı pandemiyle böyle.
Üstad, bir iki dakikam var. İki dakikada şunun da yanıtını almak isterim. Şimdi siz altmıştan fazla ülkede e, aslında tespit yapabilme şansınız var. Beş kıtada. E, hepsinin de bir analizini istemek aslında benim için çok nefis olur ama anlattıklarınız ortak analizler, ortak tespitler olduğu için ben bir ülkeyi özel ülkede e, aslında tespit yapabilme şansınız var. Beş kıtada. E, hepsinin de bir analizini istemek aslında benim için çok nefis olur ama anlattıklarınız ortak analizler, ortak tespitler olduğu için ben bir ülkeyi özellikle açmanızı rica edeceğim iki dakikada. Almanya. Yani bir tarafta üretim ekonomisi, bir tarafta e, Avrupa'nın en büyük ekonomisi, öbür tarafta Endüstri dört sıfır konuşuyor vesaire vesaire. Almanya'da bu mesele nasıl algılanıyor? İki cümle, üç cümle, bir, bir dakika, bir buçuk dakikada bunu da özetlerseniz dinleyicilerimiz için.
Memnuniyetle. Almanya'da da şirketler çok tedirgin. Büyük istifa hareketi Almanya'da şirketleri temelinden sarsıttı. Şirketler hemencik e, aksiyon alması için farklı politikaları takip etmeye başladı. Ama tabii ki Almanya'da yaşanan şu anki e, biliyorsunuz e, savaş konjüktüründe Almanya'da enerji sıkıntıları arttı.
Hı hı.
Almanya hiç görmediği zaman yüzde sekiz dokuz oranda enflasyonla karşı karşıya oldu ve bunun daha da artacağı görülüyor. Almanya bu konuda insanlarını tutmak için ne yapıyor? Çok odaklanıyor. Yani çalışanlar yaşam dengesinden öte kendisini geliştirmesi için destek programlarını çıkarttılar. Bu riski de göze alıyorlar. Çalışanımı ben daha farklı seviyede hem kişisel hem mesleki geliştirirsem işten benden ayrılır diye korkusuyla değil. Potansiyeli daha büyük yapmak için kendini yapmaya başlayan organizasyonların arttığını görüyoruz.
Hı hı.
Yoksa dediğiniz gibi Almanya'da üretim çok önemli, Almanya'da inovasyon çok önemli, dört sıfır dediğiniz gibi bu değişimleri elde tutabilmesi için daha kritik konu şudur. iki bin otuz yılına kadar Almanya'nın emeklilik nüfusu artış olacağına kadar beş milyon çalışana ihtiyaçları var. Alman pazarında bunu kazanamayacaklar.
Hı hı.
Aynı zamanda başka pazarlarda, Türkiye gibi pazarlarda istihdam edecekler. Ne demek oluyor? Avrupa'nın veya güçlü ülkelerin, güçlü ekonomi ülkelerin sıkıntıları bizim gibi hızlı gelişen ülkelerin yeteneklerini de almak hızlanacak. Eskide bilirsiniz vize işlemi vardı, artık ona da gerek yok. Sizler Bodrum'da oturabilirsiniz, sahilde, Ayvalık'ta da olabilirsiniz.
Hı hı.
Her tarafa hizmet vermeye başlayabilirsiniz. Hatırlatmak isterim. Almanya'da seyahat bizim zonu başladığı zaman havalimanlarında kriz patladı. Hemencik iki bin çalışan Türkiye'de alalım. Bir mesaj süreçleri bir başladı bilirsiniz.
Doğru.
Ederseniz en kritik konu bu. Almanya'daki şirketler artık insana doğru yatırımını hızlandırdılar. İnsanlara olanaklar sağlamaya çalıştılar ve en kritik konu çalışıyorlar. Yani her zaman sekiz, altı, on sekiz çalışma saatlerinden öte sonuca bakıyorlar. Beklenti çok var. Almanya'da iç etkiyi biraz farklı.
Hı hı.
Sizlere alan veriliyorsa, sorumluluk veriliyorsa öbür tarafta da sahiplenme var. E sadece e, serbest alan değil, karşı taraf çalışanlar tarafından sorumluluklar da alınıyor.
Sayın Sayın Toprak, çok teşekkür ederim.
Sonuçlandırılıyor.
Çok kıymetli bilgiler verdiniz.
Teşekkür ederim.
Ki son söylediğiniz sanıyorum iki bin yirmi bir yılındaki Almanya'nın yeni göçmen e, düzenleme yaptığı göçmen yasası da bunun en büyük göstergelerinden biri. Yeteneklerimizi kaybedebiliriz. Bütün dünya için geçerli ama biz kendi adımıza konuşalım. E, çok kıymetli bilgilerdi. E, Sayın Toprak, çok teşekkür ediyorum efendim.
Teşekkür ederim.
Var olun.
Evet.
Efendim Great Place to Work Türkiye Kurucusu ve Genel Müdürü Eyüp Toprak bizlerle birlikteydi. Organizasyonların sürdürülebilir geleceği için harika iş yeri olmaları gerekiyorun açılımını yaptık. Kısa bir ara aranın.